Seçimlerden dolayı bayağı şey oldu ya.
Evet, e, bu kitaptan bahsediyordunuz.
Evet.
E, bu kitap, özelliği ne bu kitabın?
Bu kitap şimdi Cumhuriyet Gazetesi'nde benim e, yayınladığım muhalif politik e, esprilerin, yani aforizmaların Türkçesi yazıcık diyoruz. Bir iki cümlede gündeme giydiren.
Örnek verebilir misiniz Erdinç Bey?
Aa, çok kötü. Örnek tabii ki verebilirim. Açayım hemen. Aklımıza burada gelen politik dedik, politika dedik. Ee, al vereyim hemen ilk gördüğüm. Ülkeden kaçma şüphesi var. Demokrasiyi de tutuklayın.
Wow.
Bir tane o da. Devam edeyim mi? <laughs> Başın belaya girmesin hocam sonra. Mesela ne diyor? Ülke hırsızlık sigortası çıksa da Türkiye'yi sigortalasak.
Vay vay vay.
Çok ağır, başını yakar.
Bak bu hoşuma gitti o zaman. Şöyle bakalım.
O zaman bunu bunu alıyoruz değil mi?
Erdinç Utku ne alacak?
Ha, evet.
Oldu evet, sağ olun.
Serpil'cim bir fotoğraf çeksen ya da Bahri hocam.